Sular akıyor, lavlar dünyayı yok ediyor. Cidden dünya bu haldeydi. Hepsi bu banka soyulduğu için olmuştu. Aslında ne alaka ama bomba cidden dünyanın dışına kadar çıkıp geri gelmişti. Bu nedenle polisler devreye girdi ve hep her yerde onu aradı. Bakalım bulabilecekler miydi? Hastaneleri, itfaiyeleri, evde ailesiyle birlikte vakit geçiren herkese etkiledi. Hatta okulda ama polisler çok çalışıyor ve onları bulmak için acayip bir şekilde çabalıyorlardı. Galiba hacker da bu konuda o kadar iyiydi. Yani o da polisler kadar çok çalıştı. Ama hacker sadece bankayı değil, televizyonları ve hatta öbür eşyaları bile ekliyordu. Bu nasıl? Ama hacker yaptığı bir hata sonucunda ismini koordinatlara göre belli etti.
Polisler ve de farklı insanlar. Herkes internette ilan yapıyordu. Ve sokaklara da bu ilanları asacaklar. Hatta şimdi belki de asıyorlardır. Hadi bir bakalım mı? Ama araba incelemelerinden sonra hacker'ı buldular. Bakalım hacker'a nasıl cezalar. Aslında çok bir şey yapamazlar da hapishaneye girdi. Ama hapishanede hacker ancak hacker'ın bilgisayarını almayı unuttular. Evet, hacker. Hacker kapıyı bilgisayarı sayesinde açtı ve kaçtı. Aslında her şey yeni başlamıştı. Hacker artık bütün her şeyini silmişti. Polise ulaştı ve bilgisayarını hackleyip her yeri ve tüm bilgileri bozdu. Cidden inanılmaz bir şey. Polisler de bu durumu ona yemek götürürken fark ettiler ve orayı araştırdılar. Ve o da bilgisayarını unutmuş. Çok unut. Evet, hacker çok mutluydu. Artık hacker'ın çalışmasına gerek yoktu. Ama polisler de onu bırakmaya. Polisler çok çabalıyordu. Ancak hala ama hala bulamıyorlardı. Ancak bayağı bir çabadan sonra illa onları bulacağını biliyordu. Hatta bunun için evlerde, sokaklarda karantina bile yaptılar. İnanabiliyor musunuz? Cidden ben de inanamıyorum ama kameralar, karantinalar, duvarlar, ölçümler, hepsi parmak izleri falan hepsini topladılar. Yerde kendini geliştiriyor. Polisler tüm bilimlerini ve düzeltiyordu. Bayağı bir para harcıyorlardı. Ancak o hackerlar ise grup kurdular. Büyük 25 kişilik bir grupları vardı. Polislerin daha fazla ama hackerlar daha büyük bir şey. Durumda hackerlar çok alçak kalmıştı. Çünkü polisler bayağı bir şey geliştirdi. AVM'ye X-ray'ler falan koydular. Ama hackerlar sadece grubunu büyüttü. Hackerların tüm işleri bitmişti. Uçaktan gidecekler diye yurt dışına. Ancak polisler tam zamanında yakaladı ve arabaya bindirmeyi başardılar.
Artık polisler veyahut da vatandaşlar tehlikeyi atlatmıştı. Ancak şehrin nasıl düzeltecekleri hakkında hiçbir bilgisi yok.
Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Gece saat 3 yollardayım, bazen Azer Baba darlardayım. Güzelsin İstanbul kokusundan kilo hesabı paraları tartmaktayım. Tersi sen Fener ben de YS. Yeni markasınız like ADS. Millet diyor sihirlisin bence. Ben olmasam bilemezdin bence. Haydi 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 kızlar elleri kaldırsın. Haydi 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 herkes kendini kaydırsın. Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Onlar arkadan avlar var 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 var. Dedim ki her şey bende var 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 var. Level uzaklaş baba. V V V V V V. Ha, uzaylılar bile beni dinliyor. Ha, ha, ha. Aa, uzaylılar bile beni dinliyor.